Geldiniz. Pişti. Kay kay. Daha yeni fırından çıktı. <laughs> Valla yorumlarınıza yazın. Onun üstünden kaç puan veriyorsunuz? Biraz duyamayacaksınız sesimi. Çünkü süpürge çalıştı. Biraz ev dağınık da o yüzden biraz süpürüyoruz.
Basma, basma yere.
Ne oluyor orada? Aa, bir şey oluyor. Bakın arkadaşlar, oradan bir çocuk dedik, yere bastı, basma yere dedi. Hadi bakalım. Biz ama bizim umurumuzda değil onlar. Biz kayıt, güzel videolar çekme. Sonra burası bizim <laughs> şeyden bağlanıyor. Şey, o salondan piştim. 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz yazın. Lütfen yazın ama. 10 üzerinden ben tadına bakmadığım için soğanlık 10 veriyorum. Ama siz onun üstünde de verebilirsiniz. Yorumlara ama yazın lütfen. Tadına bakamıyorsunuz ama lütfen yazın. Geceden beri sizin için video çekmek uğraşıyorum. Sabah kalktığımdan beri video çekiyorum bunun yüzünden. Saat 9'da kalktım biliyor musunuz? Ah pıtı pıtı ah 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 sekiz sekiz. Dışarısı. Arkadaşlar ben size hani Gebze'de, burası Gebze demiştim ya, o şaka. <laughs> Valla birileriniz tabii ki de Gebze'de oturduğumu sanmış olabilirsiniz ama Gebze falan bize aşırı uzak. Biz aslında Pendik'te oturuyoruz. Benim de problem. Hadi bakalım. Puan biraz.
Buradan da ses gelebilir ama yapacağımız bir şey yok değil mi arkadaşlar? Oynayalım. Arkadaşlar Kara Kedi'nin şarkısı var ya. İlk önce şarkısı şu olmadı mı? Dikeni battı, gülü falan vardı ya. Ondan sonra Kara Kedi dedi. Ondan Kara Kedi'den sonra burun kaşıkları mı geldi? Evet, burun kaşıkları geldi. Ondan sonra hatırlamıyorum. Ama ilk önce dikeni battı. Hani bir şarkısı var ya. Havuzda dikeni battı, ilacı işte güneşi battı falan diyor ya. İlk önce videosu o oldu. Benim kardeşimle kavga ediyoruz. O dikeni battı ilk önce. Ondan sonra kara kedi işte. Biz burada video çekiyoruz. Lütfen susunuz. Arkadaşlar size oh my god bir şey göstermem lazım. Son yerde terlik var. Görebiliyor musunuz? Mu? Terlik şu. O görüntüyü biraz yapamadım. Şu. Da. Görüyor musunuz? Şu. Terlik var. Niye? <laughs> Gerçekten terlik var. Niye? Aklımdan bir şey geçti. Oradan biri atmış olabilir mi? Üstünü şu an kapattık. Çünkü soğumasın diye giyeriz. Kahvaltıdan da daha yeni kalktım. Şey gitti ya. Neydi ismi? Hani şarj edemeyiz gider ya. İnternette değil de. Aa, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Video çekiyoruz. Arkadaşlar son ayağımı göstereceğim. Ayağım ne şekilde? Terlik. Bana gelen büyüklüğe bakın. Kaç numara ki bu? Ay bir saniye. Altında yazıyor ama göremedim. 40 numara. 40 numara. Benim annemden 39-40 giyiniyor. Bu annem olur, babama da olur. Arkadaşlar benim kalbim vardı ya. Hani ben terledim biraz, sonra annem bana toka taktı.